Bugün Kayrakkeşli Azı Dağı arasında olan kanyondan yürümeye başladık. Hop, daha ilk dakika bir gol bir suyun içine girdi. Hadi bakalım. Çok temiz görünmüyor ve su çok az bu yıl. Minik bir şelale. Normalde kanyonun içinden giderdik de su hem kirli hem de çok az. Değmez yani burada. Yengeç mi var? Hani? He, boş ver, korkutma ya, yazık. Strese girmesin bizim yüzümüzden. Öyle bir söylenti var zaten. Kışın da ayağını sıcak tutarsan tüm vücudun ısınıyor diye bir, ne kadar doğru bilmiyorum da. Pınarbük'te kullanmamamın nedeni oydu. Şu an mesela her yerden alır. Mikrofon su alır, kamera su alır. Açık yani. Ama risksiz de hiç video çekemiyorsun işte. Risk almazsan. Drone için de öyle yani. Ben düşeyim mesela kamerayı havaya atarım. <laughs> Onu kurtarırım yani. Şaka şaka. Yapacak bir şey yok abi. Ciddi bir şeyse düşecek yani, ıslanacak. Benden önemli değil yani sonuçta. Son bir yerim kırılsa 2-3 ay iyileşemeyeceğim. Bu suya girse bir şekilde birikim yapıp yine satın alırsın.
Bak aynı yerden gidersen bizde iyi olur.
Obanın bahçesine gidiyorum. Belki köpeği vardır, saldırır sana. Bu tarafta bahçe yok çünkü. Bak orada ev var, barak var.
Horoz ben buradayım diyor sana.
Yalnız çok güzelmiş ha yeri. Değil mi Alper?
Tam o video çektiğimiz, fotoğraf çektiğimiz yer var ya, uçurum.
Aha.
Orayı böyle görürüz tepeden. Aşağı.
Aynen. Yok evi çok güzelmiş yeri. Suyun kenarında. Buralar hep suymuş bak. Ama şimdi su bile yok. Çok kötü. Düşününce. Sudan geçersek çantalar işte ıslanacak malzeme çok. Geçilir de. Şuradan gel. Bura boş mu? Yo, dolu. İçi dolu yani buranın. Ha böyle gel.
Geleyim mi?
Yo, iner iner. Ortası boş değil yani, dolu. Rahat yürür. Böyle action'a gerek yok.
Kelebek ölmüş herhalde.
Devam et Alper. Buradan mı zor biraz?
Yok, buradan.
Yukarıdan gidiliyor mu Alper? Bak bakayım bir. Yukarıdan gidiliyor mu oradan? Yukarıdan gidiliyorsa yukarıdan gidelim. Bura değil.
Sağdan mı gidelim, soldan mı gidelim?
Bence şu an böyle güzel. Geniş çünkü yani sudan içinden gitmeyeceksek. Diz kapağım ağrımaya başladı ya. Enteresan yani. Wow! Kaya mı düştü? Vallahi biri düştü sandım. Her yerde bir insan yapısı var ya. Bura o kadar temiz değil suyu.
Belli.
Yukarıdan çünkü çok aşağıda burası. Şehre yakın ya. Hep pislikleri ata ata. Bir de az yağmur ve kar yağdı. O yüzden kirli görünüyor. Ya pisliği götürememiş bile.
Foto.
Şimdi buradan geçeceğim mecbur. Kayacağım kesin. Şura kaygan ya. Şuna dikkat edin. Eğer oradan geçecekseniz. Ya da suyun içine girersiniz ya. Şuna basarsınız. Kayar mı bu? Ya iyi. İnsan öyle değdi mi nasıl belli oluyor hemen ha? Çirkin duruyor hemen. Kötü ama işte bak bitti. Tüm güzellik gitti yani şu an.
Açıkçası pek de bir güzellik yoktu da evet bir şeyler.
Ya su temiz olsa çok güzel aslında. Bir de biraz da yüksek olsa hani bu yakınlığa göre çok başarılı. Şehre 19 kilometre abi. Zorluğu yok yolun. Abi insanlar niye rahat bırakmıyor şu doğayı? E gidin takılın şehrinizde, ne yapıyorsanız yapın ya. Yok maden ocağı yapacakmış, yok bilmem ne yapacakmış. Taş ocağı yapacakmış. Taş ocağın buraya ne yapsan buralar yıkılır ya. Şuraya taş ocağı yapılır mı ya? Baksana. Neyse şimdi sinirleneceğim yine. Git kendi evin önüne yap.
Çukurkeşlik'ten geri çıkıyoruz şimdi.
Ya, dedim ondan gördüm ben. Seni tanıdım, o mu değil mi acaba dedim, acaba Karavan.
Aynen.
Dedim acaba oradan.
Tesadüf işte bak. Kanyonda yürüyoruz. Video tesadüf izlenmiş yani çok.
Ve az önce lafını ediyordum babama. Dedim bu çocuğu dedim ben gördüm dedim şeyde falan dedim. Tanıyorum gibi sanki dedim.
<laughs>
Saat akşam 5 civarı burada işi bıraktık gidiyorduk arabayla.
Abi biz o kadar geziyoruz, hiçbir şey göremiyoruz.
Orada karşımızdan çıktılar.
Aha, izi belli yolu.
Karşımıza çıktılar.
O şeyin yolu, domuzun yolu.
Göremedik.
Karşımıza çıktılar. Dedim babama fotoğraf alayım dur dedim. DS'ye kalmadı zaten.
Kaçar. Saniyede kaçıyor.
Bir atmaca gördük biz de ileride. Başka bir şey görmedik.
Şimdi
Ben yılan gördüm sadece. Siyah yılan. Vallahi güzel ya.
aynen.
Ya boruyu diyorum şeyin altından aldığında daha mı zor oluyor? Böyle mesela atıyorum hem boruya zarar görüyor hem çirkin duruyor ama alttan almak daha zor değil mi?
Ya şimdi öyle ama şey ileride bakım falan onarım olduğunda görebiliyorsun aynen.
Ha, çıkartmak zor olur.
Bura kepçe mepçe gelmez bakma sen. Köylü sıkıntıda diye.
Evet çok zor ya. Nasıl getirdiniz ben?
Aynen.
Ben hayret ettim yani.
Bu nereden geliyor musun? En az 3 kilometresi vardır. Şimdi bir sene geldik aşağıdaydık. Bayağı bir aşağıda bir hiç gelmemişsin ama.
Ben ilk kez geldim buraya yani.
Orada şelale tarzı bir şey vardı.
Hiç gelmiyordum.
Tamam mı? Oradan geliyorduk. Orada kurudu. Sonra yaklaşık bir 2 yıl falan orada kaldık. 2 yıl sonra dere böyle kurudu. Yaklaşık bir 600-700 metre yukarı çıktık. Derken bir 700 daha çıktık. Şimdi bir 700 daha çıkıyoruz.
Allah Allah.
Her sene kuruyor biraz daha biraz daha işte. Bak su orada ne kadar fazla.
Evet.
Yürüyerek geldiniz değil mi?
Aynen.
Su fazla, burada çok az.
O seneye daha da kuruyacak o zaman.
Ya işte kuraklık oluyor.
Gerçi yağış yoktu bu yıl.
Aynen.
Hiç yok.
Evet. Ya işte bir ne oluyor? 7 yılda bir böyle bir şeyler oluyor. 7 yıl.
Sonra artıyor mu tekrar?
10 yıl. Bu dere hiç kurumadı şimdiye kadar.
Hadi ya.
Şu yaklaşık bir 10 yılda 3 defa kurudu.
Tarlaları lüzumsuz su. Fazlasını çekmeyecekler işte.
Ya işte.
Ha işte ormanlar da yanıyor işte görüyorsunuz haberleri falan.
Evet. Ya onu ibreler yakıyor da bir şey için. Yine otel motel yapacaktır.
<laughs> Doğru. İşte bir şeyler oluyor. O da ne oluyor? Kuraklık yapıyor. Normalde bu dere kurumaz. Burası Efrenk. Kısmet ya.
Aman vallahi bizim
İnsanlar darda kalıyor işte. Ne oluyor? Adamların tek geçim kaynağı çiftçilik.
tabii. E şimdi taş ocağı yapsa mesela bu çiftçilik de biter ha.
Şimdi orada bağ bahçe. He. Şimdi bağ bahçeleri kurumuş durumda. Yani meyve ne olacak? Meyveyi sulamazsan büyümüyor. O da kalite yapmıyor. Adam ne oluyor? 5 liraya satacağına 2 liraya satıyor. O da zaten ilaç parası, gübre parası anca çıkıyor.
Yetmiyor. Bak buraya bir de taş ocağı yapılsın.
Yetmiyor.
O tozu var ya, meyve sebze hiç kivi mivi çıkmaz vallahi.
Acele, acil. He.
O yaprağın üstüne yapıştı mı?
Tabii canım şimdi bir doğası var bak. Mesela dedim geyik gördük ya.
O da kaçar dinamitten dolayı.
İki patlama duydum, o hayvan bir daha güvenli değil değil mi?
Bir şey ama doğayı... Abi. Aynen, doğayı tam mahvederler.
Bir de buraya taş ocağı mı olur abi? Git dağın başına. Bak bir tane var. Yüksek oluğa giderken var bir tane yapmışlar oraya.
Kırsal bir bölgeye. Evet.
Git oraya yap. İnsanın olduğu yere taş ocağı olmaz.
Aslında köy aynen.
Ya bunun insanı rant için şey yapıyorlar abi işte.
Bir de buranın doğası çok güzel.
Parayı. Buradan yakın ya şehre. Kamyonlar, tırlar daha yakın gider.
Nakliye az olduğu için aynen doğru söylüyorsun. Olabilir.
Bir de şeymiş, ben ne kadar doğru bilmiyorum da maden arayacaklarmış onu yaparken de hani. Maden nerede bulacak bunda madene yani?
Yani bir şeyler vardır. Bir rant koşturuyorlardır onun işte.
Vardır işte de. İşte birkaç kişi zengin olacak diye tüm köyü, tüm şehri mahvediyorlar. Kanyonla ilgili görüşü. Olumlu yanları, olumsuz yanları.
Pis ya. Cid çok pis.
Güzel bence. Sadece suyu çok az. Az olduğu için de biraz kirlilik var. Çöp çok fazla. Yani çöpler yüzünden su kirli.
Çok kirli, atık çok fazla ama görsel anlamda çok güzel bir kanyon. Su azdı şansımızdan. Zorlayıcı. Yani güzel. Yani temiz olsa
Bazen düz yol, bazen su. Güzel, zorlayıcı. Tırmanışı da var, inişi de var.
Vallahi çekindim girmeye. Kuraklıktan dolayı da bayağı bir az. Yani belki seneye çok daha iyi olur. Tabii böyle çöpler atılırsa iyice girilmez hale gelir. Güzel yani. Hem yakın hem de çok güzel bir yer.
çok harika bir kanyon.
Bence kirli olmasının büyük sebeplerinden biri de suyun az olması bence.
Evet, suyun az olması tabii biraz daha temizlemiyor.
Ben bile içmiyorum sudan diyorsun yani. Gel gel, korkma gel. Gel. Pismiş öyle diyorlar.
İlaç kullanıyor musun?
Çukurkeşli, Kayrakkeşli bu şekilde 6 kilometre gidiş 6 kilometre geliş rotasını bitirdik.
Problem normal ama benim göbek değil mi?
Güzeldi bence.
Yani
Daha iyi rotalarda görüşmek üzere diyelim. Kanyonlarda.
Mersin'in en güzel köyü olduğunu da söylüyor.
Mersin'in en güzel köyü Çukurkeşlik'miş. Selman abi öyle diyor. Yani bence görsel olarak tabii daha iyi ama ben Aladağları daha çok seviyorum.
Görseli.
Hani Hacgedi'nden izlenilmesi daha hoş. Gün batımı falan iyi. Çukurkeşli'nin yukarıdan aşağı.
Egoist insan.
He?
<laughs> Egoist insan.
Niye ya?
Tabii ben Aladağları daha çok seviyorum.
Aladağlar şura.
Aynen işte.
İyi güzel değil mi?
Sen kendi köyün niye biraz kayırıyor
Benim köyüm orada değil ki.
Aladağ'da.
Benim köyüm Hacgedi.
Hacıgediği, Aladağ ikisi de güzel köy. Yani
Benim köy, ben Hacgedi'ni o kadar aşırı sevmiyorum. Ama Hacgedi'nden Aladağ manzarası ya da Aladağ'ın o inerken dediniz ya, bura bizim tanıdık falan vardı yani. İlk indiğimiz su vardı bir tane daha.
ama
Bu tarafa çıkmadım dediniz. Oradan manzarası müthiş oluyor kışın.
Üstad hani şöyle ben Türkiye'nin birçok ilini gezdim.
Şöyle Çukurkeşli'yi düşün, Haçgediğini düşün, Aladağ'ı düşün, Yeniköy'ü düşün. Hani gerçekten güzel bir coğrafyası ve farklı bir, hem de endemik çeşitlilik de çok fazla.
Ya sen tecrübeli olarak tabii daha, ben sadece görsel olarak söyledim gün batımı. O da niye? Alper de biliyor. Aladağlar'da hani sabah uyandığında çok güzel oluyor ya sisler.
Evet. Tabii.
Aşağıda görüntüsü falan çok hoş oluyor.
Yani 1000 aşağısı 500'de falan o şeyi görmek, kanyonun içinde bulutları görmek
Çok güzel oluyor. Ama evet, Çukurkeşli'nin ayrı bir güzel havası var.
güzel bir etkinlikti.
Öyle. Görüşmek üzere.
Bugün de böyle bir etkinlik. Günü boşa atmadık.
Aynen.